Herkese merhaba arkadaşlar. MUUK Games kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e-futboldayız. E-futbol videolarına ara vermeden devam edeceğiz. Mobilde oynuyorduk. Artık bilgisayarda geliyor. Bilgisayardaki e-futbolu, oradaki kadromuzu güçlendirmeye çalışacağız. Şimdi elimizde çok güçlü bir kadro yok. Biz şu an kadromuzu güçlendirmek için e, bir etkinlikteyiz ve bu etkinlik e, ligim. Bu ligde Başakşehir'i seçtim ve rakibimiz Kayserispor. Kayserispor'u oyun güçlü bir rakip olarak, yani Başakşehir'in rakibi olarak gördüğü için modumuz efsanedi. Ve ben genellikle hep en iyi oyuncuda oynuyordum. Biraz zorlanacağız. Ama bakalım, kadromuz güçlü. Birazcık güçlü en azından Kayserispor'a göre. Ve işte oyuncularımız böyle çıkıyorlar sahaya. Ve zafer umarım bizim olacak. Şöyle bir ufaktan bir kadromu göstereceğim. Ee, şöyle bir gösterelim. İşte şu şekilde, yani bu aslında e-futbola göre düşük bir kadro. Ee, burada işe yarayan çok adam yok açıkçası. Biz bu etkinlikleri tamamlayarak yeni oyuncular açıp aslında online oyunlarda kapışmayı planlıyoruz. Şu an çünkü bu kadroyu dümdüz ediyorlar. Hiçbir esamesi okunmuyor. Bir de e, aslında bu oyun telefona göre bana biraz farklı geldi. Ona alışmaya çalışıyorum. Neyse, burada burayı keselim. Şimdi hemen maça başlayalım. Umarım ses anlamında bir problem olmaz. Ses ayarını yaptım diye hatırlıyorum bu oyunun ama nah, hemen kaybetmesek olmaz. Cardozo ve çaresizlikten arkadaşlar Camavinga'yı sol bek oynatıyorum. Ee, bizim Türkler olarak oyuncu devşirmeyi çok severiz. Mevkisinde bir tane adam oynatmayız. Ve evet, Hazard. Bununla alakalı çok editler yapardım ama ilerleyen videolarda yaparım Hazard'la alakalı. Arkadaş ben oraya vermiyorum ama ya. Yani verdiğim yere pası verse hiç problem değil. Hani benim hatamdan dolayı. FIFA'da e, oyuncu müdahalesi yapmak farklı. Neyse şu atak geçsin. Salah haydi bitir. Haydi bitir. İşte bu. İşte bu. Salah'ın klasik gol sevinci.
Yani bir önceki lafım yarıda kaldı. Yani şimdi FIFA'da
After ten minutes is number eleven, Mohamed
ayakta müdahale etmek için farklı bir şey yapıyoruz. Burada iki kere pas tuşuna basıyoruz. Ona alışamıyorum. O yüzden oyuncular yanımdan çok hızlı geçiyor.
Mohamed
Defansı çok iyi yapamıyorum. Pasları çok iyi veremiyorum. Rastgele gol atıyoruz işte. Rodri'ye haydi Hazard. Oo, önümüzdeki adama pas atamıyoruz yani. Mobile geri mi dönsek, ne yapsak? Ramazan ve evet çıkardı. Ya bir de ben şeyi merak ediyorum arkadaş. Şu oyuna neden ana lig getirmiyorsun? Yani gelmemesi için hiçbir sebep yok bu arada. Yani lig yapabiliyorsunuz. Şu an lig oynuyoruz. E, oyuncuları zaten kart muhabbeti istediğiniz takıma atayabiliyorsunuz. Yani transfer de yapabiliriz. Yani eklememelerinin sebebi ne acaba? Yani yapacakları tek şey takım kurabileceğiz. Yani takımlar üzerinde oynayabileceğiz. Oyuncular ekleyebileceğiz. Kendimiz oyuncu oluşturabileceğiz. Ya bu kariyer eklenmesinin tek eksiği bu. Bir de para. Hani oyunda işte transfer parası. Gavi, kime atacağız? Kimse yok ki bizden ya. Taktik mi bizim bozuk acaba? Bence o da olabilir. Biz mobildeyken taktik maktik yapmıştık. Burada hiç yapmadım sanırım. Neyse yaparız bir dahaki maça. Bu oyuncunun telaffuzlarını çok bilmiyorum. Camavinga, Rodri'ye, Salah'a döndük. Haydi. Bir gol daha gelir mi senden reis? Şurada. Hocam faul yapıyor ya bak. Adam sağ baldırını tuttu şimdi. Ne yapacağız? Ya milyon eurolar veriyoruz hocam. Yapmayın. Arnold. Ya hiç free kick benim işim değil ya. Carlos Marlos olsaydı belki bir şey. Tebrik ediyorum. on numara. Rezalet oynuyoruz ya. Şu oyunda hiç öyle bir oyuncu olmadı. Carlos gibi işte free kick'ten otuz metre kaleye gönder falan. Hiç öyle bir oyuncum olmadı. Free kick'ten çok nadirdir zaten gollerim de. Yani o yetenekli bir adamım da olmadı hiç elimde. Eski P E S kariyerlerimde oluyordu ana ligdeyken. Artık seviyeleri yüz küsür falan oluyordu. Oynata oynata. Oradan free kick'ten çok avlıyorduk da. Bu tarz ee, farklı mı denir, ne denir bu oyunların türüne? O tarz oyunlarda hiç böyle bir oyuncum olmadı.
Hani gol dışında hiçbir şey olmadı denilen maç var ya, bu maç ona benzeyecek gibi. Ya ver artık arkadaş, onu da vermiyorsan nasıl Kane'sin sen ya? Kayserispor'a karşı açıl kaleci, açıl kaleci. Allah cezanı vermesin kaleci. Ya kalecinin rahat alacağı toptu ya. Alan savunması ya. Alan savunması yapın oğlum. Adam adama değil. Heh. Vur. Helal. Araya gir Gavi. Oğlum arkadaş. Yere top kaptırıyor. Nasıl yersin bunu ya? Aaron Opoku. Helal. bir bir.
The goal scorer after thirty-five minutes is number thirty.
Yani tam mod efsane mi ne bir şeydi. Ama yani olsun abi. Bir kademe yukarısı en iyi oyuncu da bizim seviyemizde en iyi oyuncu normalde. Ondan mı şüphe etmeye başladım? Bu oyunun taktiği full pas yapmaktı herhalde yani. Değilmiş. Koş. Bak görüyorum kanattan içeri geçmiyor kimse, gördün. Gördünüz mü? Bir muz yapıştır. Camavinga'yı sol bekte oynatıyoruz ya. Böyle bir dünya olabilir mi? Camavinga görse şikayet eder. Hop. Ama iyi iş yapıyor ya.
Two added minutes has been indicated.
Ben memnunum Camavinga'nın sol bekte olmasını. Taşa. Hazar. Arkadaş. Gavi. Overall'ı hikaye herhalde Gavi'nin. Hayır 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 hayır. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Devam hoca. Oyna, oyna Tuğrul'cum. Evet, ilk yarı sona erdi. Rezalet bir ilk yarı. Yani milyon euroluk kadromuz
Everyone, please welcome to the field our players.
Kayserispor'u yenemiyor. Dorukhan. Dorukhan Kayseri'de miymiş ya? Salah. Sasha.
Bir de boşluk bıraktık oraya. on numara beş yıldız. Salah. Şöyle bir şey gördüm. Hazard alır mı? Ama al onu Hazard. Sasha. Kane. Artık bunu al. Bunu al. Çektim mi? Plase. Ah be. Camavinga. Çevir. Kane. Bir kafa. Bunda şey gibi çift forvete dönseydim keşke. Bir dahaki maç tamam. Dizilişimiz benim bu değildi ya. Unuttum. Bir önce girdiğimde çift forvet yapmıştım. Öyle yapmak lazım. Birazdan çeviririm çift forveti. Mbappe, Mbappe, Mbappe var. Oo. Dakika altmış olduğu zaman diziliş değişikliği yapacağım.
Substitution in progress.
Normal değişiklik yaparım. Büyük ihtimalle. Çünkü pili biten oyuncu vardır illa. Kane indir artık onu. Abi nasıl geçmez ya? Golün sahibi Opoku. Yok. Burak. Oo, yiyordu Kaskas. Bence bir değişiklik. Şu planlamaları yapalım. Hemen şu planlamaları yapalım. Geri dönelim. Evet arkadaşlar. Eduardo Sasha'yı çıkardık. Mbappe'mizi aldık.
Substitution on the field.
Mbappe'mizi çift forvete döndük.
Number twenty.
Gol bulamayacağız gibi ama yemeyelim.
Coming on the field is number ten, Mbappe.
Yeter. Niye rezalet oynadık bilmiyorum. Haydi. Hazard. Gole bakın. Gole bakın. Hazard. Bomba plaseci diyeceğiz ondan sonra. Bundan sonra sana bomba plaseci diyeceğiz.
Goal! After sixty-one minutes is number seven, Eden Hazard.
Hazard. Efsane vurdu.
Eden Hazard.
Efsane vurdu, efsane. Buna bakın.
Eden Hazard.
Hep bu anı beklemiş Hazard. Yani taktik zekamız oyunu çözdük. Çift forvete geçtik. Direkt plaseyle gol oldu. Alakası yok ama olsun.
Hazard'a bu maçlık edit yok. on numara oynadı. Şimdi gol yemeyin gençler. Gol yemeyin aman. Otoba, o, kaleye otobüsü çekme vakti. Gavi. Haydi. Hazard sen bu, bu maç nesin böyle ya? Kane. Gavi. Dön. Arkadaş. Dorukhan. Orada orta alanda adamlar piknik yapıyor ya. Heh. Rodri. Şöyle bir aşıtma yolladım mı? Mbappe. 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 Gol vur artık. Ah. Vurmadı. Şaka gibi. Vurmadı.
Substitutions taking place.
Nasıl vurmazsın? Mbappe. Hain Mbappe. Hain Mbappe. Hazard'a hava topu atılır mı ya? Rodri ölmüş. Rodri'yi çıkarmak lazım. Hazard. Hazard git şuna. Ah be. Hemen bir oyuncu değişikliği yapacağız. Bir oyuncu değişikliği daha yapıp hemen dönüyoruz.
Substitution.
Evet, iki tane oyuncu değişikliği yaptık. Rodri çıktı, Salah çıktı, Enzo Fernandez'e Messi girdi.
Substitution on the field.
on numaramız Messi.
Number eight, Rodri.
otuz numara pardon. on numara Mbappe'de.
Number eleven, Mohamed Salah. Coming on the field, number nineteen, Fernandez.
Haydi.
Number thirty, Messi.
Haydi. Camavinga. Kane. Aa. Camavinga offside. Nasıl offside ya? Bak gibi offside şimdi. Ramazan Civelek. Haydi abi. Öldürmeyin zamanı. Oyunu soğutmayın. Kane. Oynadı mı? Hazard. Camavinga koş. Nasıl geçmez ya? Hop. Hiçbir şey yok hocam. Arnold. Messi. Mbappe. Kane. Ya.
Rodri'yi çıkardık. Gavi de öldü. Neyse maç böyle bitsin. Yapma. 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 Hiçbir şey yok hocam. Tertemiz. Abi ne yapıyoruz? Ne yapıyorsunuz? Hemen aldık. Hadi hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Oğlum bizim evde niye Kayserisporlular o diye bağırıyor? Başakşehir stadında değil mi maç? Kayserispor taraftarının sesi çıkıyor. Hazar. Ah be. Trivela orta gelecekti. Bas kaleci. Bir hata alır mıyız oradan? Arnold koş.
Four added minutes has been indicated.
Messi'ye kafa topu. Messi. Ankara Messi. Bu adam değil Messi. Messi adam. Of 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 Messi. Messi. Messi kaybetmedi. Siri çalıştı ya. Heh. Maç bitti işte böyle. iki bir. Tebrik ediyoruz takımımızı. İşte Hazard galibiyetin mimarı.